Yavaş kalkma.
Bırak, dokunma, bırak.
Ağrın falan var mı? İlaç getireyim sana.
İstemez, kendim hallederim her şeyimi. Bırak dedim. Benim gitmem lazım.
Saçmalama. Daha yeni kaza yaptın, yat şuraya.
Sana sormayacağım.
Aslı Hanım geçmiş olsun.
Merhaba doktor bey, sağ olun. Teşekkürler.
Doktor hastanıza söyler misiniz? Yatması gerektiğini söyler misiniz? Yani benim asabımı bozmamasını da söyleyin lütfen.
Sen ne münasebet benim hayatıma karışıyorsun artık.
Ben karışırım.
Karışamazsın.
Ben karışırım.
Artık öyle bir hayat yok. Konuştuk, anlaştık Ferhat. Yeter. Bana bir anlatır mısınız doktor bey, nedir vaziyetim? Ben taburcu olabilir miyim?
Haberler gayet iyi. Herhangi bir travmaya rastlanmadı. Yalnız ayağınızda küçük bir ezilme var. Ufak tefek sıyrıklarla atlattınız. Birkaç gün ayağınızın üstüne basmazsanız iyi olur.
Tamam, peki.
Zaten iyice dinlenmeniz lazım. Koruyucu meleğiniz kızar yoksa.
Anlamadım.
Hastane polisine kazanın fotoğrafları geldi. O aracın içinden sağ kurtulmanız gerçekten çok büyük mucize. Koruyucu meleğiniz hem sizi hem de kendini korumuş.
Kardeşim ne koruyucu meleği falan, biz buradayız ha. Koruyucu meleği deyip deyip duruyorsun.
Bebeğiniz de siz de gerçekten çok iyi durumdasınız. Tekrar çok geçmiş olsun. Bebeğiniz de siz de gerçekten çok iyi durumdasınız.
Amma uğraştık be. Bir ayran koy bakalım Ferhat'ım. Of. Heh, ver bakalım. Koy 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 koy. Tamam kafi. Oh. Ne gülüyorsun lan köftor?
Ayran bıyında kaldı. Peki benim bıyım ne zaman çıkacak? Baba olunca mı?
Baba olunca çıkar bıyık. <laughs> Sonra böyle bir oğlun olur. Ayran içince geçer karşına. Kalk kalk güler.
Umarım geç kalmamışsındır aldırmak için.
Sanmam. 10 dakikalık bir operasyonla hallolur. Sıkıntı olmaz yani.
Ben sana bir sandalye getireyim.
Hanımefendi durun, ben çıkartırım.
Tamam, tamam. Oradan pamuk alsam yeter. Tamam. Benim artık çıkmam lazım buradan bir an evvel.
Evet, doktor bey çıkabileceğinizi söyledi. İşlemleri başlattık. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Acele etme, acele etme.
Tamam. Tamam bırak hallederim ben. Tamam bu zamana kadar durdum tek başıma ayaklarım.
Biliyor muydun?
Bu konuyla alakalı ilk söyleyeceğin şey bu mu? Biliyor muydun? Bu mu?
Bağırma bana. Bana sakın bağırma, duydun mu beni? Sana soru sordum, cevabını verdin.
Bilmiyordum.
Bağırma diyorum sana.
Canım bağırmak istiyor. Bir sakıncası mı var? Bağırmak istiyorum ben. Evet, bilmiyordum. Ben de meraklı değilim sen gibi bir adamdan çocuk sahibi olmaya, tamam mı? Ayrılmıyor muyuz? Ayrılalım. Bitsin. Gitsin bu iş. Lütfen beni şimdi evime bırakır mısın?
Amca oluyorum da.
Ne?
Yayma oğlum şunu.
Daha dur sen davulla zurnayla yiyeceğim ben ortalığa.
Yiyorsa ya.
Alo. Ya Yiğit bir söylesene, ciddi misin?
Tabii kızım duydun amca oluyorum.
Ay.
Alo. Kapattı. Vay be.
Ay ben biliyordum. Biliyordum, biliyordum. Ha yok, aramayacağım şimdi, aramayayım, rahatsız etmeyeyim.
Ben anladım ya. Senin bu çocuk meselesine niye sevinemediğini.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü Aslı seni boşayacak, terk edecek zannediyorsun. Sana hiçbir şey söylemeden boşanacak, çocuğu da alıp gidecek.
Söyledi zaten bunu. Sıkıntı yok yani.
Biliyorum. Anlıyorum yani.
İlk başlarda ben de öyle korkuyordum. Hamileyken yani Suna. Bak bir gün sabah kalktı, terliğini bulamıyor. Tamam mı? Terlik yatağın altına kaçmış. Bir teki yok. Oraya bakıyor yok, buraya bakıyor yok. Benim terliğimin teki nerede diye ağlamaya başladı. Bak 3 aylık daha ben 9 ay olunca ayak tırnaklarımı nasıl keseceğim diye ağlamaya başladı. Mutfakta sarı bez kaybolur ağlar. Bunlar niye hep sarı, mavi yok mu der ağlar. Daha dur, bunlar iyi günlerin. Daha hamilelik belirginleşsin. Ben çok kilo aldım, nasıl vereceğim bu kiloları, artık güzel değilim diye ağlayacak. Televizyonda kadın haber spikerine baksan kavga çıkacak. Bak senin arabanın torpidosundan çorap çekmecene kadar her yerden çatlak önleyici krem çıkacak. Bak gör bunların hepsi bir bir çıkacak. Bile. Bak bir gün hiç unutmuyorum. Eylül sonları o zaman. Hava çok sıcak. Atletle oturuyorum ben, tamam mı? Suna da yanımda. Bir tane erkek spikerli haber programı bulmuşum. Ona bakıyorum. Atletliyim zaten. Yiğit dedi, efendim canım bir şey isteyeceğim. Söyle hayatım. Buraya bakıyor. Omzuma doğru. Dedi, dişim çok kamaştı ya dedi. Isırabilir miyim be? <laughs> Vallahi bak. Ya kız oraya kadar geldi yani. Son noktaya kadar. Hatun beni yiyecek artık. Abiciğim, hamileyken kadınlar bambaşka biri oluyor abiciğim. Anladın mı? İçinden böyle bambaşka bir insan çıkıyor ya. Öyle fiziksel değişimden falan bahsetmiyorum yani. Tipi suratı falan aynı, aslı, sesi. Ama 2 dakika melek, 3 dakika şeytan. Bütün kimyası alt üst oluyor abi kadınların. Çünkü o artık bir anne. Ama sen baba değilsin. Bebek rahme düşer düşmez anne olur onlar. Ama biz baba olmuyoruz. Yani sen, yani biz işte erkekler. Biz doğumdan sonra baba oluyoruz. Sen o bebeği bir kucağına al. Bir kokusunu duy. O zaman göreceksin babayı. Anladın mı? Farkı bu.
Sen bırak savcılığı. Sen çocuk doğumcu falan ol.
Olduk alimallah. Ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ne demek abi ya. Git eve al Aslı'yı. Bir doktora götür. Hayatında dinleyip dinleyebileceğin en güzel sesi dinle. İkinize de iyi gelir.
Sen ne yapacaksın?
Aynı. Aynı. Devam. Operasyon sonrası temizlik.
Bak Yiğit. Dikkat et kardeşim. Harbi dikkat et.
Tamam abi. Tamam merak etme sen. Savcıyım ben ya. Hadi. Eyvallah.
Gel. Ne oldu?
Ay sen bilmiyorsun. Hı?
Neyi? Korkutma insanı.
Müjdemi isterim.
Ay çatlatma Suna.
Aslı hamile.
Ne?
Evet. Ay, Yiğit aradı söyledi. Ya Aslı'yı arayayım diyorum da müsait midir bilemedim de.
Yiğit nereden biliyor? Yani Aslı söylemediyse?
Ay, sabahleyin Ferhat abi geldi. Yiğit'le beraber gittiler. Ve demek ki o söyledi ki işte Yiğit de beni aradı. Ama ben biliyordum anne, biliyor musun? İçime doğmuştu. O gün öyle o doğum gününde de böyle çıktı gitti o gergin tavırlar falan.
Akşam da öyleydi. Sonra sabah yine kavga ettiler. Sesleri geliyordu. Demek ki...
Demek ki. Gözün aydın babaanne.
Sağ ol kızım.
Ay.
Hoş geldin. Ayağın nasıl oldu? Teyzem bahsetti de geçmiş olsun.
Aslı nerede?
Yukarıda uyuyor. Hamilelik malum, uyku hali. Evde kimse bilmiyor bu arada. Ama ben kimseye bir şey söylemedim, merak etme.
Hazırlan.
Nereye?
Doktora gideceğiz hadi.
Gerek yok.
Sana gerek olup olmadığını sormadım değil mi?
Ay.
Ne oldu, senin bir şeyin mi var?
Yok bir şey.
Çabuk hazırlan.
Allah.
Aslı.
Ah.
Yavrum. Ay hepimizin bu kadar güzel bir habere ihtiyacı varken sen niye söylemedin yavrum? Ha? Güzel kızım benim. Yavrum çok sevindim, çok.
Ama sen ya da biz işte erkekler doğumdan sonra baba oluyoruz. Anladın mı? Yani şimdi baba olduğunu biliyorsun ama hissetmiyorsun. Sen önce onu bir kucağına al. Bir kokusunu duy. İşte o zaman baba olduğunu hissedeceksin. Fark bu. Anladın mı?
Doktora gittiniz mi? Kaç haftalıkmış?
Daha yani belli değil henüz, öğrenmedim. Siz nereden öğrendiniz?
Suna söyledi.
Suna?
Evet.
Allah Allah.
Ya.
Suna, ah.
Hülya. Gel. Aslı hamile.
Ha evet, ben biliyordum.
Ah inşallah Allah tamamını erdirsin yavrum.
İnşallah.
Sağ olun.
Ah iyice aklımı kaybettim ben. Biz seni niye böyle ayakta tutuyoruz? Hadi bakayım çık yukarı, sen uzan biraz.
Yok yok, biz Ferhat'la doktora gidiyoruz. Ben çıkıyorum ben.
Yeğeninle de tanıştık ama o nerede?
O Vildan Hanım'la buralardaydı.
İyi, hadi bakalım doktora gidene kadar sen çık yukarıda bekle uzanarak.
Yok yok. Eğer Dil sizi görürsen söyler misin beni bir görsün ben çıkmadan.
Tabii söylerim.
Hadi yavrum, hadi.
Çıkıyoruz zaten. Bravo sana vallahi, ne diyeyim ben.
Ne diyorsun sen?
Hamile olduğumu herkese söylemişsin. Hayır ne olacak yani? İnsanlar benim hamile olduğumu öğrenecek. Bu kız hem hamile hem de boşanmaya, ayrılmaya çalışıyor deyip beni ayıplayacaklar mı?
Ben sadece Yiğit'e söyledim ha. O da Suna'ya söyledi, o kadar.
Neyse ne. Kararım değişmeyecek, onu bil de.
Başlayacağım bak senin kararından mararından ha.
Yok sen başlamaları sevmezsin canım. Bitirmeleri seversin sen. Olur mu öyle şey?
Aynen, bizde yanlış olmaz.
Doğru sizde, hep doğru. Her şey dosdoğru.
Senin sorunun ne?
Siz söyleyin doktor bey bana, benim sorunum ne acaba?
Yok canım, doktorluk sizin branşınız. Haşa yani. Ama biz de biraz insan sarrafıyızdır.
Biliyoruz onu, gördük.
Sen şu hıyarı aradın mı ki?
Ne hıyarı, hangi hıyar?
Avukat olan hıyarı, o zirzopu.
Ay adam niye hıyar oluyor şimdi durup durduk yerde? Niye zirzop diyorsun adama? Niye arayayım ya? Biz ayrıca niye doktora gidiyoruz şu an, ben onu anlamadım.
Hamilesin ondan.
Aa, bak sen. Hamile miyim ben gerçekten?
Aynen hamilesin.
Vallahi hiç fark etmemişim, enteresan.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Ayşe Hanım'ı görecektik.
Tabii.
Aslı? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz. Siz böyle geçin. İçeride bir hastam var. Sonra bir çiftim daha var. Sonra sizi alırım, olur mu?
Tamam.
Pelin bir bakar mısın?
Tabii doktor hanım.
Aşkım.
Söyle aşkım.
İyi misin aşkım?
İyiyim aşkım.
Gerçekten iyi misin aşkım?
Ah, yalan mı söyleyeceğim sana? Aşk olsun aşkım.
Aşkım çok heyecanlı.
Kadının adı yok herhalde.
Galiba.
Sevgi Hanım, Saygı Bey, buyurun.
Evet biziz.
Aşkım ve mucizemle.
Aşkım dikkat et.
Aşkım ve mucizemle doktorumuza geldik. Bir maşallahınızı alın.
Yani evet.
Tip. Böyle babam mı olur lan? Biz delikanlıyız oğlum en nihayetinde.
Sevgi saygı dedi.
Nerede şimdi bu?
Dolaşıyordur vücudumda bir yerlerde, gelir şimdi.
İşte tam şurada. Şu ortadaki.
Ha.
Ha ne gördün?
Tam 6 haftalık.
Yani. Şeyi belli mi peki bunun? Cinsiyeti?
Ah, ona biraz daha var. Kalbinin sesini dinlemek ister misiniz?
Ben biraz isterim. Dinleyeyim yani. Biraz böyle yaklaştırayım mı? Erkek gibi atıyor kalbi. Yani öyle olur herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.